MaskeliSqueak. Kendisi bir Brawl Stars kanalı ve hakkını veriyor. Ha bu arada şu an önünüzde gördüğünüz Piper kostümünü ben yaptım ve sürekli gösterdiğimde gülme krizine giriyor. Evet, şu an iyi eleştiri sananlar var ama tabii ki kötü de olacak. Yani hem iyi hem de kötü bir eleştiri. O zaman başlayalım. Kendisi gerçekten çok uğraşan ve emeklerini alan bir YouTuber. Videolarına bakarsanız çizimleri gerçekten güzel ve editleri falan güzel ama karşılığını tabii ki de almıyor. Ve cinsiyetini soranlar için bunu yapmak istiyor. Ve çizimini görmek isteyenler için de bu çizim tabii çizimini daha da geliştirdi. Ha bir de siz editine bakın.
Hey, come on!
Maskeli'yle çok önceden bir kanal küstü. Yani bu kanalı çoğunuz biliyorsunuzdur herhalde. E, yüz bine yaklaşık bir kanal. Bu kanal sürekli şu an maskeliyle barışmak istiyor. Barışmadığı halde, istemediği halde, maskeli istemediği halde barışmak istiyor ve onunla ilgili şeyler yapıyor. Tabii maskeli de bunu istemiyor. Prim kastını düşünerek yorum falan atmıyor ve hiçbir şey de yapmıyor. Normal hayatına devam ediyor. Zaten en doğrusu. Zaten maskelinin yorumlarına baktığımda yüzde yirmi beşi yirmisi onunla küstün mü, onunla barıştın mı, onunla barışır mısın, küslüğünüz bitsin gibi yorumları görüyor ve hiçbir cevap vermiyor. Zaten en doğru olanı yapıyor. Cevap verirse daha da çok kişi yorum yazmaya başlar. Daha çok kişi yorum yazarsa da zaten ne olacağını biliyorsunuz. Yine o olay büyüyebilir falan diye yorum yazmıyor. Normal hayatına devam ediyor. Bu küslük e, dört beş ay sürdü herhalde. Ben öyle biliyorum. Yani okulun sonlarında başladı. E, şu ana kadar hala küsler. Ha şimdi benim de yanım olmasın. Nasıl böyle tanıştık maskeleri falan derseniz yine bir kavgayla anti konusu falan ile şey yaptık. Yani kavga ettik. Sonra yine nasıl olduysa arkadaş olduk yani. Böyle böyle gittik. Yani <laughs> benim şöyle bir huyum var ki e, böyle en yakın arkadaş ya da arkadaşlarla önceden kavga etmem gerekiyor. Nasıl bir şeyse artık tanıştığımdan mı dolayı, yani tanışmak için mi bilmiyorum ama böyle bir şey var ama en azından sonra kavga falan bitiyor artık. Ve kendisi dünyanın, hatta Türkiye'nin en şanssız insanlar arasında bir listeye girmiş olabilir. Şimdi Star hediyesinden çıkanlara bak abi, beş tane Star hediyesi açmış ve beşinden de sanırım yanlış hatırlamıyorsam zaten şu an göreceksiniz. Ee, Şey işte totem falan yapıyor. İşte bir şey çıkmıyor falan. Bak birincisinden yıldız gücü çıktı. İkincisinden, üçüncüsünden <laughs> falan ne çıkacak bilmiyorum ama ben bunu önceden çok önce izlemiştim. Yani iyi şeyler çıkmıyor. Sanırım bir tanesi de kostüm falan çıkıyor da siz bir izleyin, böyle hızlandırayım ben. Evet arkadaşlar, sadece bir tanesinden de G çıkmış. Yani bu da bir şey demek ki daha şanssızları da varmış. Ee, maskenin şöyle bir şeyi de var. Şu anlık yani bu zamanda, yani nasıl desem bu dönem mi diyeyim artık, bu dönem falan. Maskenin kanalı biraz düşüşte yani, biraz demeyeyim de eskiden videoları minimum, bak minimum diyorum, bin like'ı falan geçiyordu. Şimdi maalesef bin like'ı zor geliyor. Arada bin like gelebiliyor da. Şimdi bin like zor geliyor. Zaten benim de kanalım öyleydi. Bir aralar en bak uzun video uzun videonun en az on bin on beş bin izleniyordu bak. Benim prime dönemim böyle sekiz yedi ay önceydi. Maskenin de herkesin prime dönemi var arkadaşlar. Yani hangisi hanginiz en iyi şey dönemse ona prime dönemi deniyor. Hem maskenin de böyle şey var yani, bakalım yükselecek mi yoksa düşmeye mi devam edecek yoksa aynı durumda mı kalacak bilmiyorum. Abone artışı da zaten bayağı yavaşladı. Şimdi ise geldik kötü eleştiri kısmına. Evet, kötü eleştirilerimiz çok, hemen geçelim. Şaka lan şaka, ne kötü yanı, gayet dost canlısı bir arkadaş bu arkadaşlar. Ama şu videoyu da göstermeden edemeyeceğim. Maskelinin tek bir kötü yanı var. O da koyunu sevmemesi.